Anlar. Yani hayatta e, hepimizin hani böyle bakınca uzun vadeli iyi bir dönemi olduğunu düşünmüyorum. Ama bazı anları özlüyoruz ya hani.
Kesinlikle, yani dediğine çok katılıyorum çünkü anlar. Gerçekten anlar, hayat anlar üzerine kurulu ve Kendıl da aslında bu anları daha böyle sıklaştıracak bir ürün gibi.
Evet, yani aslında yani Kendıl dediğim gibi o anı yani kutsuyor bir nevi. E burada el emeği kavramı çok önemli. E, Kendıl özelinde. Çünkü hani hazır bir mum satmıyoruz. Burada bir kit var elimizde. Belirli malzemelerden oluşan soyasıyla falan.
Kesinlikle.
Bunları kullanıcılarımız kendi isteğine göre tasarlıyorlar. Ee, ve bunun yanında hani yani kokusuna kadar kendini seçebiliyorsun. Rengini, aromasını.
Kesinlikle.
Bu size özel tasarlanmış, sizin tasarladığınız bir şey.
Hem bir hobi hem de aynı zamanda seçimi kullanıcıya bırakmak. Ya gerçekten bu dünyada, şu an yaşadığımız dünyada çok önemli şeyler. Seçimleri, tamamen seçimlerimiz bize aittir ama en azından ürün bazlarında seçimin kullanıcıya bırakılması önemli olduğunu düşünüyorum ve yani bir hobi olarak da bakılabilir.
Evet.